Ve artık büyük maça kısa bir süre kaldı. Heyecan dorukta. Bu zorlu mücadeleyi hangi taraf kazanacak acaba? Merhaba değerli futbol severler. Bu güzel akşamda keyifli bir futbol mücadelesini takip etmek için buradayız. Takımlar sahada yerini aldı ve heyecan dolu bir atmosfer var. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli dostum Ertem Şener yorumlarıyla bana destek olacak. Bugün heyecan dolu bir Serie A mücadelesiyle karşınızda olacağız. Stadyumdaki coşkunun ekranlarınıza kadar yansıdığını düşünüyorum.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
Şimdi ev sahibinin ilk on birine bakalım. Kalede Yann Sommer, Alessandro Bastoni ve Francesco Acerbi savunmanın göbeğinde. Henrik Mkhitaryan ve Nicolo Barella orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Lautaro Martinez ve Marcus Thuram var.
Dankeschön. Jetzt kann es losgehen. Viel Spaß.
Marcus Thuram. Di Marco. Hücumda bir fırsat yaratmak için ileri çıkıyorlar. Lautaro golü atacak mı? Ve savunma geçit vermiyor.
Savunma tam zamanında davrandı. Mutlak gol şansıydı.
Rafael Leao. Rafael Leao. Modric. Hücum bölgesinde hiç acele etmeden paslaşıyorlar. Şimdi top karşı takıma geçiyor. Barella. Barella. Havadan güzel bir top. Thuram için şut şansı. Ceza sahasında topu kazanmayı başardı. Rafael Leao ceza sahasına doğru ilerliyor. Modric. Pası etkili. Plase düşündü ama direğin hemen yanından dışarı çıktı. İyi bir plase şuttu. Gole çok yaklaştı. İleri uçta pres yaptı ve bu topu kaptı. Ceza sahası içinde rakibine göz açtırmıyor. Hakan Çalhanoğlu. Dumfries. Barella. Barella. Lautaro. Bu pasla tehlike yaratabilir. Şimdi takımını öne geçirebilir. Hakan Çalhanoğlu. Acerbi. Dumfries. Hakan Çalhanoğlu. Dumfries. Hakan Çalhanoğlu. Ve Hakan Çalhanoğlu. Marcus Thuram bu pas hareketlendi. Marcus Thuram! Mike Maignan nasıl kurtardı öyle?
Derinlemesine bir köşe vuruşu. Kalabalığın arasında kafayı vuruyor ama top dışarı gidiyor.
Savunmanın çabasıyla iyi bir kafa vuruşu yapmasına izin vermediler.
Tomori. Tomori. Modric. Saelemaekers. Ve Tomori topla buluşuyor. Yusuf Fofana. Yusuf Fofana. Ve şimdi bir atak fırsatı yakaladılar. Gol için yükleniyorlar. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Topu kontrol eden Akanji. Acerbi. Barella. Dumfries. Barella. Bu arada maça bir dakika ekleniyor. Bastoni. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. İki takım da yerlerini aldı ve ikinci yarı başlıyor. Ricci. Pavlovic. Pavlovic. Tomori. Saelemaekers. Yusuf Fofana. Pas düşüncesi yerinde. Rakibine şut şansı tanımadı ve uzaklaştırdı.
Kritik müdahale.
Bastoni. Topun dışarı çıkmaması için elinden geleni yaptı. Mkhitaryan. Di Marco için güzel bir pas. Mike Maignan adeta uzuyor.
Yakında kullanmayı tercih etti. Arka direğe doğru tehlikeli bir orta olabilir. Ve top ağlarda gol! Derbinin ilk golü ev sahibi takımdan geliyor. Tribünlerde müthiş bir sevinç yaşanıyor.
Golün tekrarı ekranda. Köşe vuruşunu kısa kullanmayı tercih ediyorlar ve hemen orta geliyor. Ve daha sonra çok iyi bir kafa vuruşuyla topun ağlara gittiğini görüyoruz. Teknik direktör öne geçtikleri bu golü doyasıya kutluyor ve oyuncularının çabasını takdir ediyor.
Ve durum bir sıfır oluyor.
Die Nummer zehn, Lautaro Martinez.
Pavlovic. Pavlovic.
Die Gäste wechseln.
Ricci.
Nicht mehr im Spiel. Die Nummer einundzwanzig, Mertesacker.
Yusuf Fofana. Jimenez.
Neu im Spiel.
Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor.
Pulisic.
Mkhitaryan. Skorda üstün oldukları için kendi yarı sahalarında zamanı oynuyorlar.
Önde oldukları için acele etmelerine hiç gerek yok.
Bu topu kaptırıyorlar. Rafael Leao topla birlikte pozisyon üretmeye çalışıyor. Üçüncü bölgede baskı sonuç veriyor. Bitirebilecek mi? Çok iyi kurtardı.
Ganz knapp. Ich wiederhole.
Ve şimdi oyuncu değişikliği hamlesi geliyor.
Ganz knapp. Ihr Fahrzeug blockiert eine Feuerwehreinfahrt. Bitte dringend wegfahren, sonst kommt der Abschleppwagen. Danke für Ihre Aufmerksamkeit.
Modric korneri içeriye doğru kullandı.
Die Gäste wechseln.
İyi pozisyon aldı ve topu karşıladı.
Nicht mehr auf dem Platz. Die Nummer neunzehn, Yusuf Fofana. Neu auf dem Feld, die Nummer zwölf, Adrien Rabiot.
Barella. Hakan Çalhanoğlu. Bir gol öndeler ve şimdi sabırla paslaşıyorlar. Topun kontrolü şimdi karşı takımda. Saelemaekers.
Rafael Leao. Üçüncü bölgede sabırlı paslarla beraberlik golünü arıyorlar. Sabırlı bir şekilde oyun kuruyorlardı fakat top rakibe geçiyor. Bakalım kontra atağı başlatabilecekler mi? Şut için müsait. Ve farkı ikiye çıkaran gol geliyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Pozisyon çok etkili bir kontra atakla başlıyor. Ardından topla buluşan oyuncu baskıya rağmen soğukkanlılığını koruyor ve düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Normal sürenin bitmesine on dakika kaldı.
zweiundzwanzig.
Rabiot. Rafael Leao. Rabiot. Topu rakipten korumaya çalışıyor. Ve arkadaşının koşu yoluna doğru gönderdi. Ve gol geldi. Son düdüğe kadar heyecan sürecek.
İşte bakın tekrarında gördüğümüz gibi doğru zamanda, doğru yerde olmanın karşılığını en iyi şekilde alıyor.
Ve şimdi maçın skoru iki bir oluyor.
Tor durch die Christian Pulisic.
Bastoni. Son dakikalarda kendi yarı sahalarında paslaşarak sürenin ilerlemesini bekliyorlar.
Kendi yarı sahalarında paslaşarak sürenin geçmesini bekliyorlar. Bu arada taraftarlar bu bölümde desteği iyice artırmış durumda. Bugün izledikleri oyundan memnunlar ve oyuncuları da takdir ediyorlar.
Kesin galibiyet için büyük fırsat. Ve gol! Fark ikiye çıkıyor ve rakibin geri dönebilmesi için yeterli süre yok gibi gözüküyor.
Ve gol bir kez daha ekranda. Savunmanın büyük baskısı altında olmasına rağmen çok güzel bir şutla golü atmayı başarıyor.
Ve durum üç bire geldi.
Die Nummer neun.
Saelemaekers.
Thuram.
Ve hakem maçı bitirdi. Ev sahibi galibiyete ulaştı.
Takım oyunu nasıl oynanır sorusunun cevabı niteliğinde bir performans sergilediler. Rakiplerini iki gol farkla geçmeyi başardılar.
Thuram bugünkü performansıyla beklentileri karşıladı ve iyi bir oyun sergiledi.
Bugün beklentileri karşılayan bir performans sergilediğini düşünüyorum. Takımının galibiyetiyle de çifte mutluluk yaşıyor.